Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Yeni haftaya merhaba diyoruz. Valla bu hafta bir aksilik olmazsa güzel bir duyurum olabilir. Enzo TV'ye yeni bir konuk gelebilir. Bakalım. Hayırlısı diyelim. Bazı şeyler nasip kısmet <laughs> falan diyormuşuz. Güzel, güzel. Bu hafta umarım iyi başlayacağız. Şimdi arkadaşlar, birkaç tane haber turum var. Onlara bakalım. Gelin. Bir tane haber turum var daha doğrusu. Birkaç haberden oluşan bir turum var ya da doğruyu söylemek gerekirse. Şimdi gece AEW Dynasty vardı. Şimdi öncelikle ben AEW Dynasty'yi hani ya, takip etmedim, izlemedim. Ancak muhtemelen bu videoyu çektikten sonra izleyeceğim ya iki maç var diyeyim. Bir tanesi Swerve'in AEW World Champion olduğu, Samoa Joe'yu yendiği maç. Bir tanesi de zaten Will Ospreay ile Bryan Danielson'ın maçı ki o kadar yine övüyorlar ki bunu ki doğal olarak yani dünyanın en iyi, gerçekten ring içinde en iyi güreşçilerinden ikisi. Kim bilir ne sundular. Yani o yüzden <clears throat> onu da merak ediyorum. İzleyeceğim. Söyleyeyim. Maç şu an hiç bakmadım ama maç muhtemelen bir yarım saat falan sürmüştür gibime geliyor. Yine başka el değiştiren kemerler var. TBS şampiyonluğu, Jericho mesela, FTW. Jericho bayağı tepki almış. Onu gördüm böyle gezinirken şeyde, Twitter'da. Sanki şey, Jericho'nun bir şeyi gelmiş gibi sanki. Son bir WWE'si gelmiş gibi hissediyorum. Yani artık AEW taraftarı bayağı bir şey yapıyor işte. Retire diyor artık. Emekli ol falan diye çekmişler. Please retire. Neler olacak bilmiyorum hani ileriye dönük onun için. Bir de şöyle bir şey vardı. Şimdi WWE fanboylarının Twitter'da gördüğüm kadarıyla işte AEW Dynasty 6500 kişi izlemiş ya. İşte pay-per-view o kadar az mı izlenir falan demişler orada. Ama şimdi ben baktım zaten arena kaç, 10 binlik falan. E bir tarafı full stage yaparsan zaten otomatikman 3000 kişi falan gidiyor. <clears throat> Normal gibi geldi bana hani 6500 çok millet şey yapmış WWE fanboyları böyle işte rezillik falan filan diye de. Abi şimdi her şeyde WWE gibi beklemeyin bu arada oğlum, bu da saçmalık olur yani. Yani ona da gerek yok. O yüzden ben bayağı bir zırvalandığını düşünüyorum bu konuda ki bunu direkt büyük büyük sayfalar falan da paylaşıyor. Şeyde Twitter hesapları paylaşıyor diyeyim. Gerek yok abi. Ya bunu fanboyluğu da bana garip geliyor yani. Özellikle bak WWE fanısan şey gibi yani ne gerek var? Çok hani daha üst planda bir şirket. AEW daha alt planda bir şirket. Yani AEW'nun kendisini daha çok geliştirmesi için, bir şeyler yapması için mücadele ederken AEW fanlarının buna daha tutucu yaklaşması çok doğal geliyor bana. Ama WWE fanı hissediyorsan kendini ben WWE'ciyim diye bunlarla bu tarz şeylerle uğraşmak çok garip geliyor bana yani. Gerek de yok gibi geliyor. <clears throat> AEW Dynasty nasıl bir şov oldu tam bilmiyorum ama Swerve'in nasıl aldığını kemeri izleyeceğim. Ya ilgimi çekmiyor değil yani Swerve'in AEW World Champion olması. Bir de direkt şey yani muhtemelen bir güreş resitali sunuldu Bryan Danielson'la Will Ospreay'le. Çünkü Twitter'da falan insanlar bayağı ooo falan çekiyorlar yani.
Onu da izlemek lazım ki normal yani. Adamlar çok iyi güreşçiler. Şimdi New WWE Tag Team Titles. Evet, şimdi bu zaten şimdi diyeceksin geçmiş haber falan. Hayır, ben birazcık şu tasarıma değinmek istiyorum. Yeni kemerler geldi. Bazı insanlar böyle yine mızmızlandı falan olabilir. Ya çok böyle ekstra işte güzel, muhteşem bir kemer değil ama benim hoşuma gitti. Neden? Çünkü standart bu işte WWE ve World kemer. World işte bilmem, World Heavyweight Championship, işte Women's World Championship, World Tag Team Championship böyle yakın tasarımlar. Şeyler zaten aynıydı. Kadınlarla erkek kemerleri sadece işte şey bu kayış kısmı falan farklı gibi. Onun dışında çoğu aynıydı. Şimdi aynısını da hadi bakalım dedim, SmackDown'da yapacaklar herhalde. Neyse ki yapmadılar. Farklı bir tasarım oldu. Şimdi bu tasarım şudur abi. Bakın eski kemerler bunlar. WWE şey bu World Tag Team'di yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, bu da WWE Tag Team Championship'ti. Şimdi şu tasarıma bakın, buna bakın. İşte ondan esinlenip yapılmış bir tasarım bu. Bence güzel. Yani mümkün olduğunca bu renklerden uzak kalması, daha çok altın olması benim daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden ben bu kemerin tasarımını beğendim. Ve bunu anımsattığı için bana keyif de aldım yani, doğru söylemek gerekirse. Üsttekinde şu orta kısmı falan biraz hani yani değerlendirilebilirdi gibi. Evet arkadaşlar, Jinder Mahal ve birkaç kişi WWE'den gönderildi, kovuldu. Xia Li de bunlardan bir tanesi ama bak Triple H'e teşekkür ediyor. Eyvallah. Xia Li farklı promotionlarda kesinlikle bence boy gösterebilir. I quit, Maharaja out. Bütün Hindistan tayfa Indusşar gönderildi arkadaşlar. Şimdi bunun nedenini açıklıyorum. Bunu daha önce yayında da söylemiştim. Birkaç gün önce. Abi baktılar şimdi Hindistan pazarı, Hindistan pazarı son yıllarda bir şeyler oldu. Şimdi gerçekten orası için bir gelecek planı olsaydı bu adamlar oraya gidip pay-per-view bile yaparlardı. Bak Arabistan'da nasıl yapıyorlar? Çok büyük para da döndü. Ama şöyle de bir şey var. Arabistan'da gerçekten kitle gelişti. Hindistan'da sayı olarak bakarsan inanılmaz bir kitle var bu arada. WrestleMania Amerika'dan, oralardan buralardan çok, dünyada en çok ülke bazında bakarsan Hindistan'da izleniyor bu arada. Şimdi bunda Roman Reigns'in payı çok büyüktü. Roman da gitti, dediler ki ya tamam zaten Hindistan pazarını biz ya öyle yani şimdi ne yani Roman'ı sırf Hintliler memnun olsun diye Roman'la mı sürekli devam edelim demediler tabii ki. Devam etti ondan sonra şey gittikten sonra, Roman da gittikten sonra baktılar Hindistan pazarı yani şimdi bana mesela sadece Hindistan pazarı hamlesi gibi gelmiyor bu. Evet, Veer'la Sanga falan birazcık öyle bir şey de olsun ama ben böyle farklı kültürlerin gimmicklerini izlemeyi çok seviyorum. Benim hoşuma gidiyor. Geçen de bahsettim. İşte Sin Cara olmadan önceki Hunico mesela böyle tam Lowrider'la falan geliyordu böyle. Camacho ile beraber tam GTA San Andreas böyle şeyleri gibi. Çeteleri var ya, Meksika çeteleri falan gibi. Onlar gibi böyle bandana falan kafada. Bu tarz şeyler benim hoşuma gidiyor.
Keza Jinder Mahal'in de bu tarzı var ama şimdi Jinder Mahal gidip de ana kemer almasın da. <laughs> Yani neyse. O dönemi canlı izlemediğim için çok ilginç geliyor bana. Yani Hindistan pazarı da Roman da gitti madem. Biz Hindistan'ı gözden çıkarıyoruz o zaman dediler. Yani. Çok bence beklediklerini bulamadılar gibi geliyor bana WWE. Ama yine de belli olmaz. <coughs> Başlığı gördüm ve bundan bu videoda bahsetmem gerekiyor dedim. Bir gündem videosudur aynı zamanda. Gündem haberi, haberdir yani bu. Gündem değeri taşıyor bence. Rhea Ripley'nin sakatlığı Liv Morgan'ın WWE'de işte star olması, major star, üst kademede bir star olması için buna ihtiyacı var diyor. Harbiden öyle bu arada. Yani bu yani benim önceki dönemlerde Liv Morgan'la ilgili fikirlerimi hatırlıyorsunuz. Bana göre ana kemer reign'i çok başarılı değildi. Doğru söylemek gerekirse. Ya o duruşudur, bakışıdır, hissettirdikleri açısından söylüyorum. Ben beğenmiyordum. Ha beğenenler falan. Ya şey için beğenenlerin fikri gerçekten çok hani yani ne bileyim etkili gelmiyor bana. Hani evet, Liv Morgan çok güzel bir kadın. O yüzden evet şampiyon falan. Abi ben buna bakmıyorum. Liv Morgan tamam <laughs> güzel olabilir. Ancak o şey havası vardır ya, şampiyon havası, şampiyon duruşu. Ben ona sahip olmadığını düşünüyordum. Ancak şimdi bir dönüşüm geçiriyor. Ciddi, daha ciddi bir karakterle. Ve bakarsanız aslında heel da değil henüz. Yani olacak mı olmayacak mı onu da bilmiyorum. Rhea Ripley heel olmasına rağmen bu sakatlıkta yine destek aldı. Liv Morgan, yani Rhea Ripley insanlar seviyor. O yüzden yani destek aldı. E şimdi baktığın zaman Liv Morgan bambaşka bir karaktere evrilmiş oldu. Önceki haline mesela şu görüntüdeki fotoğraftaki halinden daha farklı bir karaktere evrildi. Ve şu anki hali benim daha çok ilgimi çekiyor işte. Daha ciddi, daha çok hedefine odaklanmış, intikam yemini etmiş, kemer alacağını söylemiş falan göreceğiz işte. O yüzden benim ilgimi çekmiyor değil. Ben bunu önemsiyorum. O yüzden Liv Morgan şu an ilgimi çekiyor. Bakın merakla bekliyorum işte ne olacak, kemer alacak mı falan diye. Bunlar önemli detaylar. E bir de zaten Raw var. Hadi bakalım ne olacak? Alacak mı? Ben hala Nia Jax'in sanki alabileceğini düşünüyor gibiyim ama göreceğiz. Ama şuna katılıyorum. Rhea Ripley sakatlık mevzusu bence Liv Morgan önünü daha da çok açtı. Yükseltmek için, yükselmesi için bence başarılı bir hamle yani. Geldik buraya. WWE using Cody Rhodes to usher in new top. Şimdi bu ilginç bir şey. Şimdi ben bu videoyu çekerken 10 saat öncenin haberi. İşte Raw'ın yeni yıldızı olarak Cody'yi hani tanıtıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Jey Uso'ya güveniyorlar diyor burada. WWE Jey Uso'ya güveniyor. Onu zaten Raw'a çekti diyor. Raw'da Raw Jey Uso ile yürütecekler gibi geliyor diyor. Top star. Şimdi size soruyorum. Jey Uso en zirve süperstar olur mu? Oldu mu? Evet, ileriye dönük bence güzel şeyler yapabilir. Ama bilmiyorum, bence bir brandi taşıyacak kadar şu an o seviyede falan değil yani bence.
Şu an Cody artık oraya getirdiler. Cody götürür. Ama şimdi Bloodline var. Ya bu haberde şöyle bir şey var. Yani Cody nerede olacak aslında? Yani Raw mı SmackDown mı? İşte bunu da göreceğiz draftla beraber. Şu an roster'da SmackDown gösteriyor. Belki de tak diye Raw'a çekecekler draftta. Belli olmaz bu iş. Ama kesinlikle iki ana kemerin ayrı brandlerde olması gerekiyor. Kesinlikle böyle olması gerekiyor. Ya da devam edecekse kısa süre içinde Damian Priest'in mesela Cody'nin kemeri kaybedeceğini düşünmüyorum. Damian Priest karşı brandden kim varsa ona kaybetmesi gerekiyor. Yani ayrılacaklarsa Clash at the Castle'da eğer Drew'la mı yapılacak, ne olacak bilmiyorum. Bunlar önemli abi. Bunları bir şekilde işlesinler. Çünkü aynı brandde olacak iki ana kemer bazen tat kaçırabiliyor. Lütfen. Bunu yapmayın. Cody de artık nerede olacaksa olsun. Bence SmackDown daha uygun. Eğer Bloodline'da oralarda kalacaksa en azından bir şekilde etkileşimde olmaları güzel olabilir ama henüz daha bir dakika tekrardan Bloodline'ın içine salça olunmasın. Bloodline Cody'ye salça olmasın şu an. Başka şeyler yapsın. Yarın öbür gün Rock dönecektir, Roman bilmem ne, o zamanlar olabilir ama şu an değil bence. Ben öyle düşünüyorum. Siz de bütün fikirlerinizi aşağıya yazın. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.